Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Dostlarım, bugün sizlerle Need for Speed San Andreas serisine başlıyoruz. Benimle oynamak isteyen arkadaşlar varsa altta server'ın linkini vereceğim. Zaten buraya N F S yazdığınızda şu en üstteki, şu burada I P yazıyor, büyük bir ihtimal alta koyarım. Ee, yeni girdim oyuna. Adınızı kuruyorsunuz, karakterinizi kuruyorsunuz, ardından arabanızı seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim. Ee, işte arabanızı modifiye falan edebiliyorsunuz. Bildiğiniz N F S. Ee, yarış yaparak puan kazanabiliyoruz. Buradan şeylerimizi ayarlayabiliyoruz. Snow, water gibi gibi. Gördüğünüz gibi. Ee, gameplay, day mode, show me falan filan. Cabins. Buradan da şey yapabiliyorsunuz işte. Müziği F dört ile durdurabiliyorsunuz. Yarıştan F altı ile çıkabiliyorsunuz. Shift X ile arabanızı yenilersiniz. Ben bunu mesela R yapmak istiyorum. Yapamıyorum. Shift X. Ee, map'i böyle açarsınız, kapatırsınız. Vites yukarı, vites aşağı falan filan. Ben bunları istemiyorum. Aa. Vites yukarı Z olsun. Ve bu da C olsun. Ve sonra araba yenilemede, e, R olsun. Şöyle yapalım. Shift R mi? Sadece R, tamam. Ee, gördüğünüz gibi böyle ayarlayabiliyoruz. Premium panelimiz var burada. Bunu görmek için satın alıyoruz falan filan. Şimdi önce bir race'den başlayalım. üç tane race'imiz var. Custom Race, Quick Race, Time Trial. Custom Race'de arkadaşlar arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz istediğin haritanızda. Time Trial'da e, işte zamana karşı yarışıyorsunuz. Quick Race'de de hemen çabucak bir ya-, e, yarışa giriyorsunuz. Quick Race mesela açıyorum ben. Gördüğünüz gibi böyle işte dört kişi girebiliyor. T'ye bastığımızda o T'ye bastığımızda İngilizce konuşmak zorundayız. L'ye bastığımızda, L değil, U'ya bastığımızda gördüğünüz gibi Türkçe konuşabiliyoruz. Yani burası Türkiye olduğu için. Y'ye bastığımızda teamlerimizde, ardından G'ye bastığımızda da İngilizce konuşmak zorundayız. Hello. Hello again yazalım. Gördüğünüz gibi buradan işte dört kişi katılıyor. Yarış eğer dört kişi katılınca işte beş saniye sonra başlıyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir yarış. Buradan para biriktirerek arabanızı modifiye falan edebiliyorsunuz. Bu yeni serimiz olacak. Eğer benimle oynamak istiyorsanız aşağıya yorumlara bunu belirtin.
Hemen başlayalım. Let's go. Gördüğünüz gibi. Şimdi onlar modifiye yapmıştır büyük bir ihtimal. Bu yüzden beni geçme olanakları büyük. Gördüğünüz gibi bildiğiniz Need for Speed. Ama G T A üzerinde. F P S'im arada düşüyor. Shader'ı bu arada kapatabilirsiniz. Bu arada handling falan B'ye basınca gördüğünüz gibi yazamıyoruz. Ama arabanın kendisi zaten otomatik olarak kayıyor. Yani map'in kar olmasına bakmayın. Karla alakası yok. Gerçekçi araba sesleri çıkıyor. Bakın şurada bir tane daha polis arabası var. Bunu işte gitgide zamanla biz alabileceğiz. Hoppa. Sonuncuyuz. Sağ üstte yazıyor işte. Vites atmak için sağdan. Gördüğünüz gibi mesela biz böyle giderken X miydi C miydi? X'e bastık. Bak vites attı. C'ye bas. Ha. Z'ye basınca da düşüyordu galiba, hatırlamıyorum. Ha yok, etkilemiyormuş tam. Hoppa. Şu an F P S low'lara düştü. Yarıştan çıkmak için kaça basıyorduk? F altıya. Değil mi? Evet. Ha. Yarıştan çıkarsak ban yeme olasılığımız varmış. Ama biz çıkacağız. Ee, şimdi şöyle hemen şuradan videoyu bir düşelim. Evet. Şimdi free run yaparak serbest gezinme. Bu işte geziniyorsunuz kafanıza göre takılabiliyorsunuz. Yok, Safe house, body shop, paint shop, performance. Şimdi biz bir yeşile gidelim. Body shop'a değil mi? Yeşil body shop, performans. Biz body'ye değil de şu purple'a gidelim. Biraz performans arttıralım. Okey. Bizim biraz çünkü performans arttırmamız gerekli. Bakın burada Crew'ler, Blue Dragon falan filan. Şimdi biz pembeye mi gidecektik? Burasıydı galiba. Bakın adam modifiye falan etmiş arabasını. Bayağı da iyi, güzel oluyor. Yes. Abi çok iyi değil mi ya? Şu an ne oluyor? Evet.
Ha. Buradan yeniden eve geri dönüyoruz. Tamam, anladım. Şimdi şöyle haritadan bakacak olursak M'ye. Safe House, Body Shop, Performance More. Yani biz şuradayız. Şuralara falan gideceğiz. Gösteremiyorum şu an. Şu an Raze, Raze ev yazıyor. Oraya gideceğiz bakın. O adam oradaymış. Dur ondan sonra bir düz yola bir çıkayım da ben. Şuradan sağa döneceğiz. Şu an F P S düşüklüğü yaşıyorum. Hop. Nedir bu F P S düşüklüklerim ya? Abi G T A beşte bu kadar olmuyor. Burada niye, niye bu kadar oluyor anlamış değilim. M'ye basalım. Şuradan dönüyoruz. Ha, şeye gidiyoruz, tamam anladım. Fraps'le çekmemeye başlayacağım G T A San Andreas'ı çünkü Fraps bilmediğim bir nedenle kastırma yapıyor. Buradan direkt sağa dönüyoruz. Karşımızda zaten olacak body, şey performans shop. Hemen solda aynen. Hop. Evet. Abi şöyle manyak arabalar falan yapabiliyoruz ya. Bakın şimdi street, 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 şimdi tires, engine falan, eco, süspansiyon, fren, nose, ağırlık falan filan, turbo. Bize motor lazım hocam. Stock, street, race. Biz tabi street'i takacağız. Fiyatı dört yüz T L, altta yazıyor dört yüz dolar. Aldık bir tane. Ee, hayır. Bundan da street alıyoruz. Bu da dört yüz. Geriye kaldı bize dört yüz elli üç. Teker mi alalım yoksa e, süspansiyon, brake, eco, eco alacağız. Bu da street. Evet.
Anlaşılıyor zaten araç performansı arttı. Daha hızlı gidiyoruz. Görüyorsun zaten. Görüyorsunuz. Evet beyler. Şimdiki açıklamada benimle oynamak isteyenler adımı görecektir. Hatta şuradan göstereyim. Oyundaki adım bu. Ama kullanıcı, e, giriş yaparken ad ve soyad soruyor. Oraya ben birinci adım ve ikinci adım yazdım. Gördüğünüz gibi adamlar manyak arabalar yapıyorlar. Tabi biz onların yanında ne yapacağız? Şunun güzelliğine bak. O tamam, vazgeçtim, güzel değilmiş. Ee, <laughs> şuradaki morlu güzelmiş. Dediğim gibi. Şu bakın. Bayrak falan da koyabiliyoruz. Abi bak ben bir kırmızıya bittim. Bu arada F'ye basıp araçtan inme gibi bir şey yok yani, öyle bir şeye kalkışmayın. Sağ tıklayınca skorunuzu görebiliyorsunuz. Bu kadardı. Ee, bu kadardı. Hop, neden çarptın ya? Ha, çarpabiliyor muyuz? Free run'da çarp... Free modda çarpabiliyor muyuz? Biz bu adamla çarpışıyoruz ama. Ha, çarpışabiliyormuşuz. Her neyse. Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Hayır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.